Sasuke?
Lan! Oğlum o ne? Vallahi öyle değilim. Yemin ediyorum öyle değilim.
Ben de Steve gözüküyorsunuz.
Ben de normal karakterim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle ve arkamda kaldılar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Fiskarais'te Park'ta addon tanıtacağız. Bugün Kemal ve Pony var yanımda. Onların addonlarını tanıtacağız arkadaşlar. Pony'nin addonuna ekstra güncelleme geldi. Kemal'inkini bir kere tanıttığımı hatırlıyorum. Yani bayağı karakter eklemiş o da. Şimdi sağ baştan başlayalım. Sağ taraftan. Şöyle. Ye bye. Bu ne oğlum?
Spider-Man Backman suyu.
Hey. Şimdi aramızda bir game modda olan kişi <laughs> Pony. Arkadaşlar aramızda tek can olmayan bu var. Şimdi kaç vurdu onu söyleyecek bize.
İki kalbim kaldı.
Oha. Harbi misin?
Bayağı vuruyormuş.
Evet.
Oğlum adam yemekleri gitti.
Ben yapmadım. Ben yapmadım abi. Kanıtlayamam.
Aa. Aa.
Kanıtlarsınız. <laughs> Altta yazıyor.
Pony nerede?
Şimdi diğer şeyler, diğer özellikler klasik Spider-Man modlarında olan tüm Spider-Man modunda olan özellikler de birebir aynı. Fakat bunda değişik olan bir şey çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Havadayken G'ye bastığınız zaman süzülme yeteneği var. Bu hoşuma gitti benim.
O mesela şu Kaptan Spider'da da var.
Aynen bak. Dur lan. B'ye basmam lazım, evet. Şey çok güzel ya. Dediğim gibi o süzülme olayı çok hoşuma gitti benim.
Aynen.
Ya şehir yükleyecektik biz buna ya.
Arkadaşlar bize bir yardım, biz garibanız.
<laughs> Hadi lan orada gari. Aramızda en zengin Kemal.
Yalan.
Kemal Iron Spider versene bana bir.
Heh.
Vereyim.
Şimdi tamam, bu artık bitti. Hemen şu şey beyaz kostüme geçelim. Kostüm güzel duruyor bu arada arkadaşlar. Şimdi
Tek benim pekte HD karakter bu olabilir belki. Ve şu Red Sun Man.
o mu? İkisi mi?
Ha, ama bu HD mi pek emin değilim.
Şimdi ismi neydi onun?
Belki değil.
Bunun hızı maksimum kaç oluyor reis?
2 diye biliyorum. 2 ya da 3.
Lan.
Pony niye ayrıldı? Uçarken hızını kullanamıyoruz. Keşke kullansak lan bu arada. Öyle daha iyi olur bence hızı.
Kemal
Bakın uçarken sadece gözünden ışın çıkartma var. Bu ne? C'si ne la bunun? Cold Breath yazıyor.
Dur ha bakayım. Ha şey buz nefesi işte.
Gözükmüyor reis.
Bende gözüküyor mavi bir şekilde.
Bende gözükmüyor. B'ymiş lan, 2 saattir C'ye basıyorum. Ben o yüzden gözükmüyormuş.
Formülü Sinem'e verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
Mesela bir de süper yumruğu var.
Bak.
Mesela şuraya bir yere inek koyayım.
Koy artık. Gitti. Arkadaşlar hata var. Pek'te bir hata var.
Tamam, köylü koyayım.
Ama düzelecek, merak etmeyin. Hata da şu.
Thunderclap.
Aynen, Thunderclap'ta bir hata var bakın.
Kan gel koydum köylüleri.
2 saat vuruyorsunuz gene ölmüyor. Ama yakında o hata da düzelecek inşallah.
Şey ya seviyor.
Seviyor. Seviyor abisi. Bu.
Mesela süper 2 vuruyor.
Aa, Süper Punch da. Kanka bu arada köylülere bir tane vursa güzel olur aslında. Çünkü bak. Bak nerede bir tane köylü bulalım. 1, 2. Normal vuruşta da 2 tane de ölüyor.
Süper punch'la vuruyor değil mi?
Süper vuruşta da 2 tane de ölüyor.
Mesela göz lazerinde 3'te gidiyor. 3'te ölüyor.
Bence var ya süper vuruşu yani güçlendir, tek vuruşta gitsinler. Çünkü normal vuruşta da 2 tane gidiyor. Pek bir anlamı kalmıyor o yüzden. Şimdi başka bir şey var mı bunda tanıtmadığımız?
Yok.
Süper yumruğa da göstererek tamam, başka bir şey yok. Şimdi şuna geçiyoruz arkadaşlar. Bu neydi? Dur lan.
Red Sun'dan.
Red Zoom Man. C'si
Redstone'dan ne oluyor?
Ya Kızıl Güneş Adam.
klasik lazer. Ha, kızıl güneş adam. Şey ismi neydi bunun? Süresiz mi lan bu?
Evet bu süresiz.
He. Bir de göz ışını var. Başka bir şey yok mu? Uçma var bir de değil mi?
Ya Thunderclap da ekleyeceğim.
Tanha olabilir. Eklersen güzel olur çünkü tek iki yetenek.
Mesela 2 vuruyor Solar Beam.
Sasuke, Kemal'in Spider-Man'ine sallanırken yere düşünce hasar alıyorsun değil mi?
Buyur. Efendim? Ha o mu?
Kemal'in Spider-Man'ine yere düşünce.
Dur bakayım. Dur.
Evet.
Dur. Game mode'a geçeyim. Game mode 0.
Game mode'da değilsin değil mi?
Furkan düzeltmiş o zaman.
Game mode'da değilim ya. Aldım kendimi.
Mesela şu an yüksekten düşün.
Aldım.
Aldın değil mi?
Aldım.
Ama hani yarım kalp falan gidiyor. Çok gitmiyor.
Şey yapsana, ben o Iron Spider'ı giy.
Aa, yarım kalp gitti.
Iron Spider
Ama hani yarım kalp falan gidiyor. Çok gitmiyor.
Aa, yarım kalp gitti.
şey yapsana.
Geberdi. <laughs> Geberdi.
Mesela
Tamam yeter bu kadar bence.
Şey, Spiderman'e tek atabilir bu arada.
Şimdi Kaptan Spider'a geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Benim çok güzel duruyor la bu. Vallahi çok güzel duruyor bence. L menü. Dur hangisiydi lan?
şey alt sol alt oldu öyle bir şeydi.
Hah geldi geldi. Bunu atabiliyoruz mu?
Atabiliyorum.
Bir tane tuş çıktı, ona bak.
C'de hala. Hah gel, geri geliyor mu?
Ama işte manyetik olmadığı için gelmiyor.
Lan kalkanım gitti.
Direkt sen <laughs>
Kalkanımı verin.
Game moddan versin sana.
dur.
Ha ver kalkanımı ver. Kalkanımı ver. Hah geldi.
Tuşuna basacaksın, tuşuna.
Dur pardon, ben 2 saattir bir şey deniyorum. Hah gel işte bu istediğim ya. Böyle ateş gel buraya. Gel lan buraya. Oğlum gelsene. Gelmedi. Ha buradaymış.
O yere düşünce geliyor. Yok yok, o manyetiksiz olan.
Bu da benim en sevdiğim şeylerden biri. Karakterlerimden biri.
Hah geldi tamam. Alay ediyor sandım gene de etmiyormuş, tamam neyse. <laughs> Şimdi bak web zip var. Klasik gene Spider-Man özellikleri değil mi?
Aynen aynen. Bir tek yine süzülme var işte havadayken.
Aynen, süzülmeyi fark ettim az önce. Abi Spider-Man harbi çok güzel ya. Ben bu...
Mesela şey olarak bir dahaki şeyde Hintli Spider-Man ekleyeceğim.
Neyse tamam, bunu da geri koyalım. Çünkü alışamadım hiçbirine neredeyse. Aa Red Hulk gel lan buraya. Gel. Lan oğlum buga girdi ha. Şuraya bir gidelim. Burayı yıkmak istemiyorum şu anda çünkü. Smash. Kanka bence olmamış. Oğlum yeri niye parçalamıyor bu?
Kanka çok parçalamıyor.
Keşke daha diğer modlardaki gibi paramparça etse.
Mesela yine yumruk var.
Aynen onu şey yaptım, şimdi gördüm daha.
Yine Thunderclap var. Yine bir sorun.
Thunderclap gene mi bozuk?
Evet. Tüm her şeyde aynı Thunderclap'ı kullandığım için bozuk.
Allah belanızı vermesin.
Onu düzelteceğim işte.
Yanlış yaptım. Geber dayı. Arkadaşlar Transformers'ına
Oğlum ben de alaka ben.
geçelim. Şöyle hop. Şöyle güzel. Nice. Ya bu arada dediğim gibi Ground Punch şey olsa, birazcık daha böyle şey yapsa güzel olur aslında. Parçalasa, güçlü vursa iyi olur. B'si de arkadaşlar süper vuruş. Tek atıyor. Çok güzel. Şimdi diğerine geçelim. Başka ha Iron Spider mı?
Yok Slap Cat. Buna shift basıp dönüşeceğim.
Ha shift basıp. Şey miydi bu? Ha tamam. Şunu da atalım.
Kolları var işte.
Tamam. CS klasik örümcek adam malzemeleri ama eksik var içinde değil mi?
Yok bilerek böyle yaptım.
Ha bilerek mi?
Hı hı.
GS arkadaşlar şeyi o
Ama işte bunun ses şeyini de düzelteceğim. Vıcık vıcık diye bir ses çıkması gerekiyor.
bakayım, ses biraz kısık bende biliyor musun?
Ya şey Doktor Octopus'un sesi geliyor işte yürürken.
Ha evet. Iron şeydeki.
Bunu işte hani bu simbiyot yürürken vıcık vıcık diye bir ses gelir ya.
Evet.
Onu yapacağım.
Iron Spider'daki gibi geliyor. Şimdi bakayım.
Aynen.
Ben burada ibneliği yapmazsam olmaz abi.
Onu değiştireceğim işte.
Oğlum sallan adam mı? Sallan adam mı?
Hayır.
Sallan. Ha saldı, aferin, böyle olacaksın işte. <laughs>
Oyundan ayrıldım.
Ya ama abi olmaz ki ya.
Köylü var.
Yukarı çıkartınca galiba uçmayı açmamışsın sen. Flying server diyor.
Ya sal beni.
Kemal, Flying server diyor.
Hayır. Ne diyor reis?
Flying server fly açmamış.
Uçmayı mı?
Uçtu olarak sayıyor.
Biz uçuyorduk.
Evet.
Arkadaşlar bu
Biz zaten
Beni uçtu
da güzel.
senin
olarak sayıyor.
Bakın ben en başından beri diyorum, şu kolu olan karakteri de sırf zevk için bile girip böyle oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Pony'nin pack'indeki yani en sevdiği çarı diyebilirim ben buna.
Ölmüyorsun.
Görünüş açısından da, şey açısından da, güzellik açısından da. En iyisi bence.
Ya.
<laughs> Oğlum!
Yapımını değiştirdim bu arada ben bunu. R'ye basarsan gösterir.
Oha! Vallahi öldürmek için yapmamıştım. <laughs> Tek attı lan. Uza. Onunla bana vurmayacaksın.
Vuramadım zaten.
Onunla bana vurmayacaksın.
Sen GM 0'da değilsin ki.
Git. O da doğru lan, ben niye korkuyorum ki? Teleportu var. Güzel bir şekilde böyle. Telekinezisi var bir de. Ha dur sen dur. Sen yerinde.
Yapma yapma yapma.
Sen yerinde dur.
Uçarak şey
Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Lan.
Allah versin.
Gelip.
Oğlum Buğra da gitti. Buğra da GG oldu. Kemal de pardon.
Uçmadan attı beni bu sefer.
Bunu da şöyle koyalım.
Bak dedim ben size.
Kemal'in pakindeki hani bir aralar söylemiştik ya, hatası falan vardı. Onu getirdim arkadaşlar şimdi. Bunun hatası bu değil, pardon dur. F miydi? Evet. Bunu yaptığımızda hani şey çıkmıyordu. Animasyonu çıkmıyordu. Sadece direkt tank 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 ses geliyordu. Onu düzeltmiş sağ olsun.
Benim pek ne alaka?
Kemal demişim Pony ya. Olmaz ki. Yürü git lan şurada. Benim zevkimi bozuyorsun sen. Yazık lan Kemal'e, vurup durma.
Bu arada Sasuke bak bunda şöyle bir şey var.
He. Onu ben yapmadım.
Onu zaten Freeman yaptı.
Ha. O ne lan? Şöyle kalkanlı falan var arkadaşlar. Kaparıp dur lan, şu maske, şu ayarlardan kontrolleri ayarlamam lazım. Aga maskenin açıp kapanması bu şekilde. Maske açıldığında zaten transform
Amına koyayım, şu lafı söyle.
Olamıyorsunuz. İlla ki bu şekilde <laughs> kullanmanız gerekiyor. F onu da şey, şunu kapatmam lazım. Şunu kapattım. Arkadaşlar C'si ulti. Ana! Oğlum çok güzel. Bir parlama geldi la benim karaktere.
Ben özür dilerim. Ben de gözüküyor mu Waybik olduğum sizde?
Kanka o gözüküyor da büyümemiş hali. Kanka benim karakteri parlama geldi la. Ve geldik <laughs> şeye, Home Lady arkadaşlar.
Home Lady.
Home Lady ya ne alaka oğlum Home Lady ya. Ama güzel duruyor bak.
Alternatif evren.
Çok güzel duruyor biliyor musun aslında?
Şey, alternatif bir evren.
Alternatif evrendeki Tom Hollander.
Home Lady.
Niye ölmüyor? Çok az vuruyor. Olmaz. Saitama'nın da iki şekli var. O çok hoşuma gitti lan. Şöyle Serious mod var. Yani işte güçlü modu. Bir de Slow Vision. Siz yavaşladınız mı?
Yo.
Ne işe yarıyor lan?
Hocam yem karakterim yoktu Kemal.
Kanka Buğra aman.
Biliyorum.
Pony.
Kemal.
Pony pony pony.
Efendim.
Kanka bu Slow Vision ne işe yarıyor?
Efendim söyle.
Kanka normalde yanında kimse olmayınca işe yarıyor.
O şey aynen uzağa git.
Suyun altında da yürüse süper olacak aslında. Ha niye böyle bir hata var ki la bunda?
Multiplayer'de öyle bir şey oluyor. Bizde alakası yok onun.
Ha. Bir de suyun üstünde yürüse süper olurdu aslında bu hızıyla. Bir de
Aa bir de
Yürüyor yürüyor. Şey yap. Serious mod aç. Serious modda yürüyor.
Sasuke bana bir baksana.
ha serious modda yürüyor. Oha lan bu ne? Bu ne lan? Flash Iron
Ben
Bas şimdi.
Man. Iron Flash.
Iron Flash o.
Iron Flash. <laughs> Bak seri oğlum çok hızlı oluyor lan serious modda bu.
Şey
Aa bilgisayar. Aa! Oğlum bilgisayar gitti benim.
ben seni buraya çekeyim de. Ha dur geldim.
Tamam dur. Şey nerede bu? Ha speed'i kapatmam lazım. Uçamıyor değil mi?
Yok ama aşırı zıplıyor.
Aynen.
Söyleme istersen.
Oy süper. Yani gerçekçilik bakımından en iyisini yapmışsın aslında.
Şey dizide aslında
Pardon, benim hatam. Pardon.
hocam
<laughs> Benim hatam yanlış oldu.
dizide şey oluyor. Bacaklarından destek oluyor. Ayağa zıplayabiliyor.
Aynen onu biliyorum.
Ama burada ayağa zıplama diye bir şey yok.
Burada bokunu çıkarma istersen sen de.
Bir şeyi merak ettim.
Aa, bana zehir geldi.
Ender Dragon spawn edebilir misiniz?
Yavaş.
Kanka, Serious Smash'ın biraz daha menzili uzayabilir aslında, biliyor musun?
Evet evet, söyle. Söyle söyle.
Pardon. Pardon vallahi pardon, yanlış oldu.
Lan nasıl?
Saitama çünkü.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar,
Ha, bir de büyümemiş olarak gözüküyor.
ben büyüdüm. Bana bakmayın siz. <laughs> Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Modların linkini aşağıdan vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.